Direksiyonu topla.
Sağ yap.
Bir daha dene hop yani.
Gel bir geri. Hop. İbrahim abi yürürken sağ yap.
Şimdi.
Bas. Bir daha, bir daha gel. Hop gel. Açsana sen önünü abi.
Senin teker düz mü? Düz düz.
Düz düz. Azıcık daha sağ yap. Dur dur.
Onunla birlikte kaptır. Yürü.
Oh be, K beş olmasa bugün bitmişiz ya. K beş olmasa bitmişiz ya.
Ya sen kurtarınca da nara bak.
Ha. Bırak beni, ben giderim. Hop, halata gidiyorsun hop. Geri gel. Tamam. Tamam. Hop.
Sonra anahtarı bırak.
Ha? <laughs> Ay.